Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal, kendisinin hazırlayıp sunduğu Yorumlu-Yorum programında Düzce'nin gündemini belirlemeye devam ediyor. Öncü T V ekranları ve yüz nokta iki Radyo Öncü ortak yayını ile geniş kitlelere ulaşan Yorumlu-Yorum programının son bölümünde Ünsal, bakımsızlığı, hijyensiz ortamı ve bekleyen yolcuların soğuk havaya maruz bırakılması gibi konularla eleştirilerin hedefi haline gelen Düzce Ulaşım Anonim Şirket sorumluluğundaki Düzce Şehirler Arası Otobüs Terminali'nin içler acısı halini anlattı. Terminallerin bir şehrin aynası olduğuna dikkat çeken Ünsal, Temizlik İşleri Müdürü ile Ulaşım Anonim Şirketi'nin müdürü ne iş yapar diye sordu. Pek mutlu değiliz, pek huzurlu değiliz, keyfimiz yok, hizmetler aksıyor diyen Ünsal şu ifadeleri kullandı.
Bir memlekette önce insanların değerli olmasını, değerli mi değil mi diye bakmak için mezarlıklara gideceksin der. Büyükler tavsiye bunu söyler. Eğer ölüye saygı varsa diriye saygı olur. Ölüye saygı yoksa diriye de saygı olmaz. Şimdi otobüs yolculukları eskisi gibi değil ama yine otobüslere e, hayat şartlarından itibaren ne var? İlgi var. Bir memleketin aynası, bir memleketin e, ne olduğunu anlamak için terminallere gideriz ya. Terminallere gideriz. Oradaki esnafın, efendim çevrenin e, şeyini görürüz. Tepkilerini, ne olmuş, ne gitmiş. Bir intibamız olur bir şehre girdiğiniz zaman, terminaline girdiğiniz zaman. Şimdi Düzce Belediyesi Ulaşım A Ş kontrolündeki bir terminal var orada. Bir terminal var. Terminalde yani yorgun hayvan beklemeyecek bir hal var. Terminal çok kötü. Temizliğinden, hijyeninden, organizasından, ısıtmasından, güvenliğinden, yani nereye geldik der adam ya. Bu nasıl bir şehir der gelenler. Oradaki insanlar da onu diyor zaten. Ulaşım A Ş Müdürü Turgay Bey, beceremiyorsunuz bu işi ya. Takip edemiyorsunuz. Çözüm üretemiyorsunuz. Kaç para maaş alıyorsunuz? Allah muhafaza. Birçok insanın alamadığı maaşı alıyorsunuz.
Düzce Belediyesi ve Düzce Belediyesi iştiraki bazı birim müdürlerinin Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün sırtında büyük bir yük olduğunu kaydeden Ünsal,
Geçtiğimiz günlerde Saadettin Kantar'da bir paylaşım yaptı Faruk Özlü. Sırtımdan inin dedi, sırtımdan yanımda gelin dedi. Ne kadar sırtında adam var bunun ya.
Bu genel müdür efendi. Terminalde, terminalde Düzce terminali Düzce'yi yansıtmıyor aslında. Düzce'nin insanları temiz, Düzce'nin insanları güzel, Düzce, Düzce güvenli bir şehir. Ama orada güvensizlik var. Düzce temiz bir şehir. Her ne kadar temizlik işleri müdürü e, Nasrettin Hoca'nın ıslıklan eşek araması gibi e, temizlik işini yapsa da pek de yapamıyor, beceremiyor da. Ama işin başında Ulaşım A Ş var. Terminali işletiyor. Terminalin ne girişi belli, ne çıkışı. Efendim bu terminal e, iyi olmamış, olmamış tamam. Oluncaya kadar, iyisi oluncaya kadar, daha güzeli oluncaya kadar oradaki hizmetler ne olacak? Çünkü Turgay Bey Düzceli değil. Düzce'de hiçbir hısım akrabası yok. Hiçbir köyü yok. Maalesef böyle genel müdürler burada Düzce'nin iradesine yön veren adamlar yarın bir gün garip gurbetçi gibi çekip gidecekler. Hiçbir umurlarında değil. Al maaşı, salla başı, al maaşı. Efendim, efendim, eğildin, büküldün. Yalan. Bunlar riya hareketler. Eğilme, bükülme, memlekete, millete faydalı hizmet. Eğildiğin, büküldüğün makamı buradan konuşturtmayacaksın. Yani çok mu zor terminalin temiz olması? Ulaşım Anonim Şirketi'nin müdürü ne işe yarıyor ya? Genel müdürü veya oradaki müdürler. Temizlik işleri müdürü ne işe yarıyor? Ne iş yapar bunlar? Terminal işler acısı ya. İşler acısından da acı. Bizim ilimize gelen veya ilimizden e, terminal vasıtasıyla muhatap olan bir insan burası nasıl bir memleket der. Çünkü işin başındakiler Düzce'nin ve Düzcelilik ruhundan bir haberler. Yok. Taşıma suyla değmen dönmezler büyükler. Dert yok, dert. Bir de adam paylaşmış. Sırtımdan inin demiş. İnin şu sırtından ya. Nereden nereye getiriyorlar sizi? Yani sizi döve döve bırak gidin demeleri lazım. Ne yapıyorsunuz? Ne katkı sağlıyorsunuz? Bir terminaldeki bir Düzce'nin aynası, Düzce'ye gelenin gidenin efendim e, görüntüsü olan bir yerde bu görüntüden bile rahatsız değilsiniz ya.
Şehirler arası otobüs terminalinin Düzce'ye yakışan bir hale getirilmesi gerektiğini vurgulayan Ünsal,
Temizlik İşleri Müdürü'yle efendim Ulaşım A Ş'nin e, müdürü ne iş yapar, neyin maaşını alır? Hangi arabayı, hangi makamı neden kullanır ya? Ayıp değil mi? Adamın sırtına binmişsiniz. Beceremiyorsunuz bu işi. Bırakın. Efendim istifalarımızı sunuyoruz da uygun görmüyorlar. Hadi oradan ya. Ne istifa? Kim istifa eder? yetmiş beş bin lira maaş. Altında araba. Altında makam. Şoför. Git gel, gez toz. Terminal pismiş. Efendim temiz değilmiş. Sıcak değilmiş. Hijyen değilmiş. Düzgün değilmiş. Umruna mı?
Veya çöp işler, e, bu e, çöp işlerine bakan arkadaş. Yazık ya. Hakikaten yazık. Bu bize yakışmıyor. Bu Düzce'ye yakışmıyor. Biz böyle anılmak, bilinmek istemiyoruz. Hani geç gelen adalet diyor, adaletsizliktir diyor büyükler. Şimdi adalet ne olmalı? Kim bu işi en güzel yapacaksa o oralara gelmeli. Diğerleri gitmeli ya. Katolik nikahı kıymadınız ki. Yani kendi alanlarınızda, kendi memleketlerinizde, kendi işlerinizde kapıcı bile olmayacak adam burada nerelere geçilmiş? Yani ayaklar baş, başlar ayak olmuş. Terminalin mutlak ve mutlak bir dokunuşa ihtiyacı var. Evet, yer itibariyle, konum itibariyle, yapı itibariyle doğru bir iş olmamış. Hangi işimiz doğru olmuş da önceden? Şimdi düzelmeye çalışıyor ama yavaş yavaş tabii, hemen düzelmez. Peki mevcutu güzelleştirelim. Mevcuta bir e, ha de ki Sadullah Efendi sen boş konuşuyorsun. Gidin bir akşam, gündüz, gece bir gidin terminale. Bir gezin bakalım. Bizim arkadaşlar oraya gittiler, haber yaptılar. Taşıyamıyorsanız, beceremiyorsanız bırakın. Yani e, bulunmaz Hint kumaşı mısınız ya? Sizin yerinize geçmek için kaç kişi can atıyor? Adamın binmesini sırtına, himayesine, olmasaydı olmazdınız. Olduğunuzda ne oldu onu da anladığımız yok. Böyle efendim hiç itiraz etmeyen, proje üretmeyen, sorumluluk almayan, risk almayan, efendim, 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 bir elinde yağ, birinde ballan böyle gezen, eğilirken bükülürken Allah'ın karşısında böyle secde etmemiştir bunlar. Allah'ın karşısında böyle o hürmeti göstermeyecek hale düşüyorsunuz ya. O zaman çözüm üretin. O zaman o terminal temiz olsun, leziz olsun, keyifli olsun, güvenli olsun. İnsanlar geldiği zaman ısınabilsin. Bu ne ya? Bu havada atkısıyla, paltosuyla orada insanlar çalışmaya çalışıyor. İş yapmaya çalışıyor. Efendim onların sorunu, ona da çözüm bul. Bunu yakacaksın da, bunu yapacaksın da, müeyyide uygula, üret, çözüm üret. Ben bilmem. Ben, ben de, ben, hani deseler ki buyur sen geç o kadar biliyorsan, ben bilmem, benim işim değil ki o. Bir terminal işletmek. Ama burada hiçbir e, baltaya sap olamayanlar burada efendim gelmiş e, oduncu başı olmuş. Hiçbir özellikleri yok çoğunun. Ha, var, varsa görmüyoruz, görelim. Yazık.
Adamın sırtından inin arkadaş ya. İnin, inin. Veya inmiyorsanız, sırtındaysa, taşıyorsa o zaman bu e, topluma karşı sorumluluklar var. Bunları yerine getirmeniz lazım. Efendim burada muhalefet olur mu? Nereden olacak? Bu bunları biz konuşmayacağız da kim konuşacağız? Düzce terminalini, Düzce terminalini Düzce'ye yakışan hale getirin. Bu rezaletten, bu keşmekeşlikten, bu yani hiç hoş olmayan halden kurtarın ya. Yeriyle, yenisiyle. Evet, birçok şey olabilir ama mevcut iyileştirilmeli. Yapılıncaya kadar, yenisi yapılıncaya kadar, yenisi konsept kuruluncaya kadar bunun yaşanılabilir, gelinebilir, ağırlanabilir, uğurlanabilir hale getirilmesi lazım. Yüzlerce öğrencimiz geliyor, misafirimiz geliyor, geliyor, gidiyor.